Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boydan kuplu bir elbise çalışacağız arkadaşlar. Boydan kuplu elbise nasıl hesaplanır, nasıl kesilir onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, ben kumaşımı bu şekilde serdim. Şimdi nasıl hesaplanır ona bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuplu elbiseler hesaplanmak için göğüs ve basen ölçüsü lazım bize arkadaşlar. Göğsümüzü ölçüyoruz, basenimizi ölçüyoruz, yazıyoruz arkadaşlar. Benim çalışacağım göğüs ölçüsü 100. 100 bölü 8 yapıyoruz arkadaşlar. Basenimiz 112, 112 bölü 8 yapıyoruz. Neden 8'e bölüyoruz derseniz, kuplu olacağı için elbisemiz 8 parça olacak arkadaşlar. 8 parça olacağı için 8'e bölerek bulacağız ölçülerimizi. Göğüs 100 bölü 8 eşittir 12,5 yapıyor arkadaşlar. Ve biz bunu 12,5 bulmuş olduğumuz ölçü 12,5'un bir eksiğini arka kupa kullanıyoruz. Önce arkadan başlıyoruz. Bir eksiğini arkaya, arka kupada bir fazlasını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani 11,5 göğüs arka için, 13,5 da ön için kullanacağız arkadaşlar. Bir eksiği bir fazlası. Basen tekrar 112 bölü 8 eşittir 14. 14'ün bir eksiği 13. Bir fazlası da 15 yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ölçülerimizi bu şekilde bulduk. Göğüs 100 bölü 8 12,5, bir eksiği 11,5, bir fazlası da 13,5 arkadaşlar. 11,5 13,5 bizim göğüs ölçümüz. Basen ölçümüzde 112 bölü 8 14, bir eksiği 13, bir fazlası 15. Evet arkadaşlar, biz bu ölçülerimizi şu şekilde kullanacağız. Bir göğüs bir basen, bir göğüs bir basen olarak kullanacağız. Öncelikle arkadan başlıyorum çalışmaya. Arkamızı çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arka ortamız dikişli olacağı için kumaşımızı serdik böyle, arka ortasını yerleştirdik. Arkadan başlayacağız. Arkadan başlamak için üstte bir düz çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde düz bir çizgi çekiyoruz. Ve arka ortamıza da düz bir çizgi çekiyoruz. Ve ben bunu kalemle çiziyorum çünkü sabunla denedim, gözükmüyor arkadaşlar. Siz rahat görebilin diye ben kalemle çiziyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çizdik.
Çalışacağımız alan burası arkadaşlar bizim. Boyumuz da böyle. Ben kumaşın verdiği kadar, yani 1 metre 10-15 santim falan çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle arka çalıştığımız için arka bedenimiz, arka yakadan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle 8 santimden işaretliyorum. Ve bir bakıyorum gözüküyor mu diye. Çok fazla da gözükmüyor. Şöyle yapalım. Kumaşımızı çekelim. Evet arkadaşlar, gözükmese de ben zaten anlatarak yapacağım. Evet, şimdi arkadan başlamıştık. Arka ortamız dikişli olacak arkadaşlar. Ense ölçümüzü yerleştirdik. 8 santim. Enseden başlıyoruz. Aşağıya 28 santim olan göğüs düşüklüğümüzü işaretliyoruz. Mezurumuzu hiç kaldırmadan 60 santim basenimizi işaretliyoruz. Boyumuz da zaten 1.17, 1.15 falan. Evet arkadaşlar, şimdi bulduğumuz ölçüleri nasıl yerleştireceğiz? Bir göğüs bir basen çalışacağız. Göğsümüz 8'e böldük. Çıkan sayı eksi 1'ini arkaya çalışıyoruz ve 11,5. 28 santim indiğimiz göğüs ölçüsünden 11,5'u işaretliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Basenimiz ise 13 olacak. 60 santim inmiş olduğumuz ölçümüz basenimiz. Şöyle 13 santimden işaretliyoruz. Evet. Şimdi bu bulduğumuz ölçüleri düz cetvelimizle birleştiriyoruz. Ensemizi çiziyoruz. Arka yakamız yani. Aynı zamanda. Cetvelimizi, uzun cetvelimizi alıyoruz. Basenden etek ucuna doğru şu şekilde gelişine göre açma yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Açtık. Şimdi etek boyumuzu da çizelim. Şu şekilde terse geliyor. Şu şekilde etek boyumuzu çizelim. Ve etek boyumuzun düzeltmesini yapalım.
Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi etek boylarımızı böyle düzeltiyoruz. Sivri köşeler oluşmasın diye. Ve omuza doğru düz bir şekilde hafiften omuza girecek şekilde şöyle çiziyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göğüs, basen, etek ucu. Arka kupumuz çıktı arkadaşlar. Şöyle omuz eğimimizi verelim. Evet arkadaşlar, bu arka kupumuz. Arka ortası dikişli. Gördüğünüz gibi. Çok basit, çok kolay. Önemli olan hesaplamalarımızı düzgün yapmak arkadaşlar. Bu etek ucundan eğim yaptığımız yerden omzumuzu düşüyoruz. Şu şekilde. Şurayı da düz çiziyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle arka kupumuzu çizmek için bir dik açı bulmamız gerekiyor. Dik açıda nasıl bulacağız? Önce etek ucumuzu bulacağız. Etek ucumuzun ne kadar genişlikte yapmak istiyorsak onu işaretleyeceğiz. Şimdi buradan omuza gelen yerden 1-2 santim şöyle bir işaret alıyoruz ve ben etek ucu açıklığımı 35 santim yapmak istiyorum. 35'i buradan işaretliyorum. Ortasını buluyorum 2'ye bölüp 17,5. Şu düz, düz çizgimizi uzatalım. Bu ortasını bulduğumuz ölçüden kumaş kenarını ölçüyoruz 34 santim. Göğüsten bir işaret alıyoruz. Basenden bir işaret alıyoruz 34'ten. Ve etek ucundan dik açımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Kumaş kenarı düzdür. Bu bulmuş olduğumuz ölçüyü uzun cetvelimizle ya da şu cetvelimizle birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Önemli olan hesaplamamızı düzgün yapmak.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buradan 60 santim olan kalça ölçümü işaretliyorum. Şöyle bir işaret alıyorum. Burası benim kalçam. Göğüs düşüklüğünü bulmak için de yapmamız gereken bir hesaplamamız var arkadaşlar. Pazımızı ölçüyoruz. Pazımızı. Benim pazım 20 santim, 40 santim geliyor. Pazımızı ölçüyoruz ve gelen sayıyı 2'ye bölüyoruz. Benim pazım 40 santim, böldüğüm zaman 20 santim. 2 santim de pay ekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bir işaret alıyorum 22'ye. Evet. Şimdi göğüs basendi arkadaşlar. Göğüs basen. Ön kupumuzda göğsümüz 13 santim. 13'ü 2'ye bölüyoruz. 13'ü göğsümüz, pardon. Göğsümüz 13,5. Benim ölçüme göre 13,5 çıkmış. 13,5'u 2'ye bölüyorum. 6,75 çıkıyor. 6,75'ten göğüsten ölçüyorum. 6,8'de olabilir. 6,8 bu tarafa. 13,5 da buraya. Yani 6,8. Evet. Arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken kalça ölçümüzü yerleştireceğiz. Basenimiz neydi? Basenimiz 15. 15'i 2'ye bölüyoruz. 7,5, 7,5. 7,5, 15. Etek ucumuz da zaten 17,5'tu. Şimdi etek ucumuzu çiziyoruz ve yine uzun cetvel gerekiyor. Evet, burayı da çiziyoruz. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir eğim yapıyoruz. Şöyle.
Buradan da kol evimizi çizeceğiz. Şurayı da alalım. Fazla içe girmek istemiyorum. Cetvelimizin şöyle uygun gelen yeriyle. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön kupumuz da çıkıyor. Kol evimizi oluşturacağız arkadaşlar. Burayı düz çıkacağız. Ve kol evimizi oluşturacağız. Yani burayı düz de çıksak olur şöyle. Ben düz çıkmayı tercih edeceğim. Böyle hoşuma gitmedi. Evet. Şurayı da şöyle hafiften içeri girerek. Evet arkadaşlar. Şimdi omzumuzun ölçüsünü bulacağız. Buradaki arka kupta omzumuz 4 santim. Ben yaklaşık 12 santim yapmak istiyorum omzumu. Şu şekilde. Şöyle 12'den işaret alıyorum. Ve kol evimizi çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kol evimizi çiziyoruz. Evet arkadaşlar. Kol evimiz çizildi. Şu çizgiyi görmüyoruz. Şurası. Şöyle. Şuradan keseceğiz. Evet arkadaşlar, etek ucumuzda düzeltmelerimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kuplu elbisemiz bu kadar. Aynılarını tekrar keseceğiz. Ön kup ve ön yapacağız. Önümüzü kumaş katına getireceğiz. Şuradan bir ölçüyoruz. Ne kadar geliyor? Kumaşımız verecek mi? Burası 52 geliyor. Burası da 52 geliyorsa kumaşımız verecektir. Hemen hemen verecek gibi ama kupu ayrı kesebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz. Birer santim dikiş payı vererek keseceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arka ortası dikişli. Etek ucundan pay vermiştik zaten, içindeydi. Bu şekilde etek ucumuzdan kesiyoruz. Birer santim dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Çok fazla dikiş payına gerek yok. Enseden de yine aynı. Omuzdan da bir santim dikiş payı. Gördüğünüz gibi. Şu kenarından da biraz almak istiyorum. Düzeltmek amacıyla. Çünkü kenarındaki sertliği ben sevmiyorum arkadaşlar. Evet, dikiş paylarımız 1 santim. Evet arkadaşlar, burası arka kupumuz. Arka ortası ve yanı. Bunu böyle alıyoruz kenara. Öncelikle 1 santim pay vererek kesiyorum. Omzumuzdan da 1 santim pay veriyoruz. Kol evinden de. Evet arkadaşlar, ben diğer parçalar için kumaşımı hazırladım. Evet arkadaşlar, kesmiş olduğumuz arka kupumuzu buraya kumaş katına yerleştirdik. Çünkü önümüz kumaş katı olacak, kapalı olacak ve dik açısına dikkat ederek kupumuzu da yerleştirdik şöyle. Şurayla buraları ölçerek yerleştirdik ve kesiyoruz. Kalıbımız bu kadar. Kup kalıbımız. Kolumuzu keseceğiz.
Sonra dikeceğiz arkadaşlar. Boydan kuplu elbise kalıbımız. Hesaplamasını düzgün yaptığımız takdirde çok pratik olacaktır arkadaşlar. Evet. Bu arkamız, arka kupumuz. Bu ön kupumuz arkadaşlar. Ön kupumuzda yapmamız gereken omuzdan böyle alıyoruz. Her zaman olduğu gibi, kol evlerinde yaptığımız gibi. Omuzdan 0 giriyoruz ve şuradan 1 santim alıyoruz. Bu da ön kupumuz. Bu önümüz. Evet arkadaşlar, şimdi de önümüzü keseceğiz. Yakamızı aynen kesiyoruz. Sonradan açacağız yakamızı. Evet arkadaşlar, bu da arkamız. Şimdi ön yakamızı açacağız arkadaşlar. Ön yakamızı ben bir 12-13 santim açmayı düşünüyorum. Şu şekilde. Yakamızı bir çizelim. 13 santim. Yakamızı pervazda da temizleyebiliriz. V'de yapabiliriz. Bir yere takabiliriz. O size kalmış arkadaşlar. Bu videoda benim amacım kuplu elbisenin nasıl kesildiğini, nasıl hesaplandığı arkadaşlar. Zaten birçoğumuz dikiş dikmeyi biliyoruz arkadaşlar. O yüzden dikiş dikmeyi bilmeyen arkadaşlarım için de bir dahaki videomda bunun dikilişini paylaşacağım.
Evet arkadaşlar. Bu ön kupumuz, ön ortamız yani. Şu şekilde. Sıfır yaka. Kuplarımızı da yanlarına serelim. Bir bakalım görünüşüne. Biri sağ kup, biri sol kup. Evet. Şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar kuplarımızı. Bunu da bu tarafa dikeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir elbise olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bu önümüz, arkamız da aynı şekilde dikilecek böyle. Şimdi kolumuzu keselim arkadaşlar. <coughs> Evet, kolumuzu kesmek için yine pazı ölçümüz lazım bize. Pazımız 40 santimdi. Kol boyumuz 62 santim. Şuradan bir 62 santim kumaş alalım. Kumaşımızı katlayalım. Evet arkadaşlar. Arada bir de kamerama bakıyorum çekiyor mu diye. Çünkü bazen çekmeyebiliyor. Çekimlerde acemi olduğum için bazen uğraşıyorum. Şöyle kumaşımızı katlayalım. Bakalım kolumu verecek mi katladığım yer. Fazlası bile var. Fazlasını biraz alalım. Kumaşımızı ziyan etmeyelim. Evet. Çünkü bugünlerde gidip kumaş da alamıyoruz. Her şey iki katına çıktı hastalık nedeniyle. Bakalım. Evet. Umarım videolarım size faydalı oluyordur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Evet.
Ben bir kumaşımı düzelteyim. Evet arkadaşlar, kol için kumaşımı katladım. Pazımı ölçtüm 40 santim. 2'ye böldüm 20 santim. 1 santim dikiş payı verdim. Kol buradan bir düz çizgi geçtim. Ve kol boyumu 62 santimi işaretledim. Üst çizgiden aşağıya 17 santim iniyorum arkadaşlar. Kol oyuntu yüksekliği olarak 17 santimden çiziyorum. Manşetimi de penye olduğu için 14 santim yeterli. Manşetimle kol altı dikişimi çiziyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, davul tokmağı cetvelimle şuradan şöyle normal bir iniyorum. Sonra cetvelimi bu şekilde çeviriyorum. Oyuntumuzu yapıyoruz. Şöyle. Bu çok basit. Pratik de yapabilirsiniz bunu. Şöyle gelip kolumuzu kesiyoruz arkadaşlar. Kolumuzu ölçüyoruz. Büyük gelirse kısalt, küçültüyoruz kol evinden. Evet, kolumuzu kestik. Kol ortamıza bir çıt atıyoruz takarken kolaylık olsun diye. Kolumuzu açıyoruz. Ve kol evimizde önümüzde bir oyuntu yapmıştık. Onu da ön kolda yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlıyoruz kol ortasından. Sıfırdan giriyoruz şöyle. Hafiften. Sonra buraya doğru bir santime düşüp tekrar sıfırdan çıkıyoruz. Buraya da bir çıt atıyoruz dikerken önümüz olduğu belli olsun diye. Evet arkadaşlar, bu kol büyük gelirse kol evimizi biraz daha aşağıya düşebiliriz. Ama büyük gelmeyecektir. Şimdilik kesimimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.